Duygusalız sanırım. Ee, bu akşam tabii ki e, çok güzel bir atmosfer yaşadık burada. Ee, sizleri de e, Sayın Sucuoğlu'nun e, bu süreçte e, zor günler, e, yani e, bayağı suçlamalarla karşılaştı. E, sizler de Sucu, Sayın Sucuoğlu'na karşı yapılan bu suçlamalara duygusal e, ve yaptığınız sahiplenici paylaşımlarla e, birçok e, kişiye de mesaj vermiş oldunuz. E, neler söylemek istersiniz? E, bu sürecin tabii ki mimarları olarak <laughs> ve destekçileri olarak da, Sayın Sucuoğlu'nun en büyük destekçileri olarak da.
Kesinlikle. Zaten, eee, bu süreçte yani biz birbirine biraz, eee, fazla bağlı bir aileyiz sanırım. Eee, her şey bizi öyle ya da böyle ister istemez etkiliyor, bütün aileleri etkilediği gibi. Bugün burada, eee, dürüstlük kazandı. Eee, bence en önemlisi o. Eee, U B P'liler bugün dürüstlüğü tercih etti. Bunun dışında çok mutluyuz, çok gururluyuz babamızla. Biz onun her zaman adaletli, e, bir insan olduğunu her zaman biliyorduk. Bize her zaman bunu en önemli ilke olarak, e, gösterdi. E, bugün de demek ki gerçekten kendini anlatabildi, dürüstlüğün, adaletin, ilkeli olmanın ne demek olduğunu demek ki anlatabildi ki bugün bu sonuç çıktı. Çok mutluyuz.
Evet, sa- sanırım e, yapılan suçlamalar da pek Ulusal Birlik Partisi üyelerinin tarafından itibar edilmedi yapılan suçlamalara. E, ve e, bugün burada çıkan sonuç da, da e, önümüzdeki günlerde e, Sayın Saner'i zor günler bekliyor diyebiliriz. E, yorucu günler. E, sanırım evde daha az e, babanızı göreceksiniz. E, böyle günler bekliyor. E, bir başbakanlık e, görevi ve bir seçim dönemi de tabii ki e, Sayın e, Sucuoğlu'nun genel başkanlığında bir erken seçim bekliyor bizleri. Sizlerin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, öncelikle bu güzel katılım için tüm üyelere teşekkür ederiz. Ablamın da dediği gibi üyeler dürüstlüğü, doğruyu seçti. E, hak eden e, kazanmış bulundu. E, tabii bu ileriki süreçte de çalışmalar devam edecek. İnşallah tek başına da iktidar yolunda hep birlikte yürüyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizleri de.